Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Kırık bir gönülle el kaldır. Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Gönlü kırık bir şekilde dua edin. Tevazu içerisinde yalvara yakara, için için gibi ifadeler kullanılır. Yani ihtiyacı yokmuş gibi, versen de olur, vermesen de olur edasıyla değil, boynu bükük, muhtaç olduğunu hissederek ve onu belli ederek dua etmek lazım. Ki istediğimiz zat her şeyin Rabbi, her şeye gücü yeten, kadir olan Rabbimizden istiyoruz. Ona göre istemek lazım. Allah-u Teala tüm dualarımızı kabul eylesin. Amin.